Akshu bir yıl uyumayan Abhi'yi uyutuyor. Akshara, Abhimanyu'yu Shiv ile görür. Abhimanyu ağlamaktadır ve sonra Akshara'yı görür. Akshara, Abhimanyu'nun uykusuzluk çektiğini düşünerek kendini kötü hisseder. Abhimanyu ve Akshara, acılarını birbirleriyle paylaşmaktan kaçınırlar. Shiv ağlar. Abhimanyu, Shivu'dan ağlamamasını ister. Akshara, Shivu'ya yardım eder. Abhimanyu, Akshara'nın sesini duyunca düşüncelere dalar. Bu sırada Mahima, kötü bir şey olmadan önce ritüeli tamamlanmasını ister. Büyükanne ona, kötü bir şey olmayacağını söyler. Arohi, Abhimanyu ve Akshara'yı arar. Akshara'nın ritüeli tamamladığını bilmesini istediğini düşünür. Neel, Akshara ve Abhimanyu olmadan ritüeli gerçekleştiremeyeceğini söyler. Manjari, Akshara ve Abhimanyu'nun birlikte olmasını diler ve Abhi ile Akshu'nun konuşmaları gerektiğini düşünür. Bu sırada Akshara, Abhimanyu'yu uyutur. Manjari, Abhimanyu'nun uyuduğunu görür. Abhimanyu'nun bir yıldır uyumadığını söyler. Manjari, Abhimanyu'nun Akshara'nın kucağında huzur içinde uyuduğunu, Abhimanyu'nun hayatında Akshara'ya ihtiyacı olduğunu söyler. Manjari, Akshara ve Abhimanyu'nun birlikte olmasını diler. Bu sırada Arohi, Abhimanyu ve Akshara'yı rahatsız eder. Abhimanyu ve Akshara'ya daha sonra sakinleşmelerini söyler. Abhimanyu ve Akshara konuşmaya çalışır ancak bir hizmetli tarafından konuşmaları kesilir. Daha sonra Akshara ve Abhimanyu, Neel ve Arohi'nin törenine katılırlar. Arohi bileziğini gösterir. Akshara şaşkın bir şekilde durur. Arohi, Atul'dan bir mesaj alır. Akshara mesajı gizlice kontrol eder ve Arohi'nin avukatının hangi kağıtları hazırladığını merak eder. Bu sırada Mahima, Ananda Goenka'sın gülümsemesinin yarın duruşma olduğu için yakında kaybolacağını, Arohi ile Neel'in evliliğinin üç gün sonra yapılması gerektiğini söyler. Goenkas, duruşmaya odaklanmaya karar verir. Bu sırada Kairav, Akshara'nın mektubunu Abhimanyu'ya verir ve Abhimanyu'dan, Akshara'ya bundan bahsetmemesini ister. Daha sonra Goenkalar eve geri döner. Arohi, Manish'ten tatlıyı kabul etmesini ister. Manish tatlıyı görmezden gelir. Siarna, Manish'e Arohi ve Neel'in üç gün sonraki düğününden bahseder.
Manish duruşmaya odaklanmaya karar verir. Aileye son kez yemek pişirmek istediğini söyler. Swarna ağlamaya başlar. Akshara, Swarna'dan Kairav ve Manish için güçlü olmasını ister. Bu sırada Abhimanyu, Kairav'ın Akshara'dan aldığı mektubu ve sesli notu kontrol eder. Abhi Akshara'nın kendisine olan aşkını öğrenince şaşkın bir şekilde oturur. Bu sırada Akshara, Kairav ve Manish'i kurtarmak için kanıt arar. Swarna, Arohi'den Neel ile konuşmasını ve böylece Birlas'ın davayı geri çekmesini ister. Neel, Mahima ve Anand'ın davayı geri çekmesini ister. Mahima ve Anand öfkelenir. Abhimanyu da Mahima'yı davayı geri çekmeye ikna etmeye çalışır. Mahima kararında ısrarcı olur. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.